Çoğu erkek kadınların neye ilgi duyduğunu yanlış anlar. Zannederler ki dış görünüş, gösterişli bir hayat, pahalı hediyeler ya da sözde özgüven dolu cümleler onları etkilemek için yeterlidir. Oysa kadınların ilgisini çeken şey yüzeyde değil derinliktedir. Kadınlar çoğu erkeğin fark bile etmediği şeyleri hisseder. Bu onların doğasında vardır. Bir erkeğin bakışından, suskunluğundan, bir kalabalığın ortasındaki sakin duruşundan bile onun kim olduğunu anlarlar. Gerçek çekicilik, görünürde değil, görünmeyen ama hissedilen bir şeydedir. Kadınlar bir erkeği gördüklerinde önce onun duruşuna bakarlar, sonra enerjisine. Bu enerji yüksek sesle değil, sessiz bir kendinden eminlik halindedir. Ve bu hal erkeğin içsel gücünden gelir. Çoğu kişi bu gücün ne olduğunu bile bilmez. Ama kadınlar bu gücü hissettiklerinde ona karşı koyamazlar. Bir kadın karşısındaki erkeğin kendinden emin olup olmadığını anlamak için onun sözlerine değil, ne zaman konuştuğuna ve ne zaman sustuğuna bakar. Çünkü bir erkek susarak da liderlik edebilir. Sessizlik içinde taşıdığı güç bir odayı doldurabilir. Kadınlar etraflarında onlarca laf kalabalığı yapan, dikkat çekmeye çalışan, onay bekleyen erkek olduğunda tüm bu gürültünün içinden birini arar. Sessizce ama kararlı şekilde var olanı. Bu erkek onlara güven verir. Çünkü bir kadının aradığı şey sadece fiziksel çekim değildir. O, bir erkeğin ruhunun ne kadar sarsılmaz olduğunu bilmek ister. Her şey dağıldığında hala ayakta kalan biri mi? Duygularının esiri olan mı? Yoksa duygularına rağmen yönünü koruyabilen mi? Kadınlar duygusal olarak güçlü erkekleri ararlar. Ama bu güç dışarıdan bakıldığında fark edilmeyebilir. Zira gerçek güç gösterilmez. Sadece hissedilir. Bu güç bir kriz anında paniklemeyen bir adamda vardır. Bir tartışmada bağırmak yerine susup derin bir nefes alan erkekte vardır. Herkesin ilgisini çekmeye çalıştığı bir ortamda sadece gözlem yapan ve etrafa huzur veren erkekte saklıdır. Çünkü kadınlar bilişsel olarak değil, sezgisel olarak bağ kurar. Bir şeyin doğru olduğunu hissettiklerinde bunun nedenini açıklamak zorunda hissetmezler. Bu yüzden kadınlar yüksek statülü bir adamla değil, içsel kararlılığı olan bir adamla bağ kurarlar. Toplum erkekleri koşullandırır. Daha çok para kazan, daha iyi görün, daha güçlü ol.
Ama kadınların çoğu bu gösterişli güç yerine sessiz gücü tercih eder. Çünkü sessiz güç dışarıya değil, içeriye yöneliktir. Kendisini başkalarıyla kıyaslamayan, onaylanma ihtiyacı duymayan, ne olduğunu bilen erkeklerin taşıdığı bir huzurdur. Bu huzur kadına da geçer ve kadın böyle bir erkeğin yanında sadece çekim hissetmekle kalmaz, aynı zamanda güvende hisseder. Güvense kadınların hayranlık duyduğu duyguların temelidir ve hayranlık olmadan aşk olmaz. Çoğu erkek bir kadının onu sevmesini ister ama azı onun tarafından hayranlıkla izlenmeyi başarır. Aradaki fark büyüktür. Sevilmek sıradandır, hayranlık uyandırmak ise derinlik gerektirir. Kadınlar hayranlık duydukları erkeklere bağlanırlar. Çünkü bu tür bir bağ yalnızca duygusal değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir bağdır. Bir kadının gözünde unutulmaz olmak için önce onun zihninde bir iz bırakmanız gerekir. Bu iz sizin nasıl göründüğünüzden çok hayata ve kendinize nasıl baktığınızla ilgilidir. Bir kadın sizin hayata karşı duruşunuzu hissettiğinde içinden gelen bir merakla size yönelir. Çünkü o artık sadece bir adamla değil, bir duruşla tanışmıştır. Kadınlar doğaları gereği lider enerjisine çekilir. Ama bu liderlik baskı kuran bir erkekte değil, varlığıyla yön veren, kontrol etmeye çalışmayan ama kontrolü kaybetmeyen bir erkekte kendini gösterir. Siz bir ortama girdiğinizde insanlar huzur mu hissediyor yoksa enerji mi emiliyor? İşte bu fark kadının sizi nasıl algılayacağını belirler. Kadınların ilgisini çeken şey sizdeki yön duygusudur. Yani hayatta ne yapmak istediğinizi bilip bilmediğinizdir. Kendi amacına yürüyen bir adam kadının gözünde daima çekicidir. Çünkü onun enerjisi başkalarını da peşinden sürükler. Amaç sahibi bir erkek, kadınların ruhunda güvenin yanında bir ilham da uyandırır. Bu ilham, onların da daha iyi bir versiyonuna ulaşmak için içsel bir motivasyon haline gelir. Çünkü bir erkek sadece koruyucu değil, aynı zamanda yön gösterici olduğunda kadınlar onunla uzun vadeli bir bağ kurmak ister. Oysa amaçsız erkek kadını sadece geçici olarak etkiler. Çünkü onun enerjisi rüzgarla savrulan bir yaprak gibidir. Bir o yana, bir bu yana, ne zaman ne düşüneceği, ne yapacağı belli değildir. Ve kadınlar böyle bir enerjinin içinde güvende hissedemez. Çoğu erkek bunu bilmez. Zanneder ki kadınlar macera arar. Ama hayır, kadınlar istikamet arar. Hayatına yön verebilecek, hedefi olan ve o hedefe yürürken sarsılmayan bir adam arar. Bu hedef sadece kariyer değildir. Bu hedef karakterdir. Kim olduğunu bilme, neye inandığını koruma ve gerektiğinde yalnız kalma pahasına bu değerlerden sapmama gücüdür.
Kadınlar, sabit bir pusula gibi kendi yönünü koruyabilen erkeklere aşık olurlar. Çünkü böyle bir erkeğin yanında kendi kadınlık enerjileriyle kalabilir, kendilerini teslim edebilirler. Teslimiyet korkutucu bir şeydir. Ama kadınlar sadece güven duydukları, içsel olarak güçlü erkeklere kendilerini bırakabilirler. Buradaki paradoks şudur. Ne kadar az onay ihtiyacınız varsa kadınlar sizi o kadar çok ister. Çünkü sizin onlara ihtiyacınız azaldıkça onların size ilgisi artar. Bu dengenin özünde bağımsızlık vardır. Ama bu bağımsızlık kibirli bir yalnızlık değil, doygun bir iç huzurdan gelen bir bağımsızlıktır. Kendi başınıza ayakta durabiliyor musunuz? Kimse sizi alkışlamasa da kendi yolunuza devam edebiliyor musunuz? İşte bunlar kadınların gözünde sizi farklı kılan unsurlardır. Herkes sevgi ister, ilgi ister. Ama bunu istemeden alan erkek, kadının zihninde bambaşka bir yer edinir. O artık sadece bir erkek değildir. O, içgüdüsel olarak kadınlık enerjisinin teslim olmak istediği bir çekim merkezidir. Kadınlar bu tür erkeklere neden çekilir biliyor musunuz? Çünkü bu erkekler kadınları kovalamaz. Onlar kendi yollarındadır. Ama yolları öyle derindir ki kadın o yolda yürümek için onun yanına yaklaşmak ister. Bu erkek hiçbir zaman beni seç demez. Çünkü zaten seçilmiştir. O değeri dış dünyadan değil, kendi içinden alan bir adamdır. Bu yüzden de reddedilmekten korkmaz. Reddedilse bile yoluna devam eder. Çünkü kadınların hayatında olmak onun için bir ödül değil, bir tercih meselesidir. İşte bu tavır kadının zihninde onu diğer erkeklerden ayırır. Çünkü bu adam ihtiyaç duymadan seven, zorlamadan bağ kuran ve beklentiye girmeden değer veren biridir. Kadınlar böylesine özgür bir gücü hisseder, hissetmez, içten içe etkilenir. Bu, kontrol edilmeye çalışılmayan ama kendiliğinden etkileyen bir çekimdir. Bu çekim sözlerle değil, enerjiyle olur. Kadın size bakar ve şunu düşünür: bu adam başka. Ve bu düşünce onu size çeker. Çünkü o ilk kez birini etkilemek için çabalamayan ama buna rağmen etkileyen biriyle karşılaşmıştır. Bu tecrübe kadının zihninde iz bırakır ve o iz kolay kolay silinmez. Kadının zihninde iz bırakan erkek asla gürültülü değildir. O adam varlığıyla konuşur. Sözcüklerle değil, eylemleriyle derinlik yaratır. Onun duruşunda bir netlik, sessizliğinde bir kararlılık, bakışlarında bir yön vardır. Kadın böyle bir adamın yanında kendini tanımaya başlar. Çünkü o adam sadece çekici değildir. Aynı zamanda aynadır. Kadının içini görür ama düzeltmeye kalkmaz. Anlar ama yönetmeye kalkmaz.
Varlığı bile kadına şunu düşündürür: Bu adamın dünyasında yer almak istiyorum. İşte bu gerçek cazibedir. Bugün birçok erkek kadınların ne istediğini anlamakta zorlanıyor. Çünkü zannediyorlar ki çekicilik gösterişte, pahalı arabalarda, dikkat çekici kıyafetlerde ya da sosyal medyada havalı görünmekte. Oysa kadınlar gösterilen değil, gizlenen güce çekilir. Çünkü gerçek güç sessizdir. Göze sokulmaz. Kendini ispat etmeye çalışmaz. O zaten oradadır. Bir kadın bu sessiz gücü sezdiğinde içinde bir şey uyanır. Bu hayranlıkla karışık bir güven duygusudur. Kadın der ki, bu adam yanımdayken dünya yansa bile ben sarsılmam. Çünkü o adam kendi içinde zaten fırtınalarla baş etmiş biridir. Bu noktada şunu da bilmelisin. Kadınlar sadece duygusal bağ kurmak için değil, zihinsel olarak da meydan okuyan erkeklere ilgi duyar. Eğer bir kadın senin yanında zihinsel olarak geliştiğini hissediyorsa seni bırakması zordur. Çünkü sadece duygulara hitap eden erkekler geçici bir merak uyandırır. Ama kadının zihnine ulaşan erkek kalıcı bir etki yaratır. Ona yeni bakış açıları sunarsın, dünyayı farklı görmesini sağlarsın. Bu onun içinde bir keşif arzusu doğurur ve kadın bu keşfi senin yanında yaşamak ister. Unutma, bir kadının kalbine giden yol artık sadece romantik cümlelerden geçmiyor. Zihin en az kalp kadar önemli. Zihnine ulaştığın kadın seninle sadece duygusal değil, entelektüel bir bağ kurar ve bu bağ zamanla fiziksel çekimden daha güçlü hale gelir. Çünkü kadınlar artık sadece hissetmek değil, anlamak da istiyorlar. Kendilerini tanımak, gelişmek, dönüşmek istiyorlar. Ve bunu ancak zihinsel olarak güçlü erkeklerle mümkün kılabiliyorlar. O yüzden kendine sor, kadınların seni sadece hissettiği biri mi olmak istiyorsun, yoksa zihninde iz bırakan, onun hayat bakışını değiştiren biri mi? İkincisi sen sadece erkeklik hormonlarıyla değil, ruhunla ve düşüncelerinle de var olman gerekiyor. Kadınları kalıcı olarak etkilemek, sadece çekici olmakla değil, yön veren, büyüme alanı açan bir duruşla mümkündür. Ve bu duruş dışarıdan giydiğin kıyafetlerle değil, içeride inşa ettiğin karakterle ilgilidir. Gerçek bir erkeklik artık kas göstermek değil, yön göstermekle ilgilidir. Sadece fiziksel olarak güçlü değil, zihinsel olarak da güçlü olmakla ilgilidir. Kadınların gözünde en çekici erkek, zor zamanlarda bile sarsılmayan, sessiz ama etkileyici olan, yıkılsa bile yeniden ayağa kalkabilen adamdır. Çünkü bu adam güven duygusunu sadece vaat etmez, bizzat yaşatır. Senin varlığın onun için sığınak olur.
Seninle vakit geçirmek onun gününü aydınlatır. Ve en önemlisi, sen o adam olduğunda kadınlar sadece yanında olmak istemekle kalmaz, seni kendi dünyalarına davet ederler. En derin korkularını, en gizli arzularını ve en büyük hayallerini paylaşırlar. Çünkü sen onlara bir alan açarsın, yargılamadan, koşulsuzca kabul eden bir alan. Bu alanı yaratmak senin elinde ve bunu başarmak için gösterişe, yüksek seslere ya da aşırı hareketlere ihtiyacın yok. Sadece kendi iç sesini dinle, ona sadık kal ve hayatını o doğrultuda şekillendir. Kadınların içgüdüleri her zaman seni test eder. Onların davranışlarındaki o küçük ama anlamlı değişiklikler, kalplerindeki gerçek arzunun dışa vurumudur. O yüzden gözlerindeki ışığı, dokunuşlarındaki sıcaklığı, gülümsemelerindeki samimiyeti asla küçümseme. Bunlar senin ne kadar istediklerinin sessiz ama güçlü göstergeleridir. Ve eğer sen de onları hissedip anlamaya açıksan, işte o zaman gerçek bir bağ kurulmaya başlamıştır. Bu bağ zamanla güçlenir. Kırılganlıklar paylaşılır, sırlar açılır, hayatlar iç içe geçer. Ve sen o adam olduğunda hayatına giren kadınlar sadece seni çekici bulmaz. Seni hayatlarının en değerli parçası haline getirirler. Unutma, gerçek güç sessizlikte gizlidir. Ve sen o sessiz gücü içinde uyandırdığında kadınlar senin varlığının etrafında dönmeye başlar. Bu yüzden bugün bu videoyu izledikten sonra bir karar ver. Kendini bulmaya, o derin sessizliği ve gücü keşfetmeye başlayacaksın. Çünkü kadınların seni gerçekten istediği o an sen kendin olduğunda gelir. Ve şimdi bu yolda ilerlemeye hazır mısın? Çünkü seni bekleyen bir dünya var. İçindeki o sessiz gücü uyandır ve gerçek arzunun kapılarını aç. İşte o zaman kadınlar sana sadece bakmakla kalmaz, seni tüm kalpleriyle isterler. Ve sen gerçekten istendiğin o yerde hayatının en güçlü versiyonunu yaşarsın. Bir kadının seni gerçekten istediğini anlamak sadece onun davranışlarına değil, aynı zamanda senin o davranışlara verdiğin karşılığa da bağlıdır. Çünkü ilişki iki tarafın birbirini okumasıyla, hissetmesiyle ve buna göre hareket etmesiyle şekillenir. Eğer sen onun verdiği sessiz sinyalleri fark edip karşılık vermezsen ya da yanlış anlar ve gereksiz tepkiler verirsen o çekim yavaş yavaş sönmeye başlar. O yüzden bu yolculukta dikkatli olmak, empatiyle yaklaşmak ve duyguları doğru okumak çok önemlidir. Kadınlar duygularını kolay kolay açmazlar. Ancak kalplerinin derinliklerinde hissettiklerini bedenleri ve davranışlarıyla dışa vururlar.
O yüzden onun jestlerine, mimiklerine, ses tonundaki hafif değişikliklere, seninle olan küçük paylaşımlarına kulak vermek gerekir. Çünkü bu küçük ayrıntılar çoğu zaman kelimelerden daha güçlüdür. Gözlerinin içine bakarken yaşadığı o hafif utangaçlık, dokunduğunda kalbinin hızlanması, seni düşündüğünde yüzünde beliren o anlık tebessüm. Bunların her biri senin için atılmış görünmez adımlardır. Ve unutma, gerçek istek ve arzu zamanla sabır ve olgunlukla pekişir. Sabır belki en büyük erdemdir. Çünkü bir kadın seni gerçekten istediğinde, onunla aranda oluşan bağ sadece tutkuya değil, aynı zamanda derin bir güvene ve karşılıklı saygıya dayanır. Bu güveni inşa etmek bazen zordur, emek ister ama sonunda seni hayatında vazgeçilmez kılar. Sen de bu sürecin bir parçası ol. Kendi içindeki gücü keşfet ve onu besle. Kendine değer ver, kendi hayatının lideri ol ve onun yanında durduğunda sarsılmaz bir güven yayılsın etrafa. Böylece o kadın sadece yanında olmak istemez, seninle birlikte büyümek, gelişmek ve hayatı paylaşmak ister. Şimdi bu bilgileri ve farkındalıkları hayatına geçirme zamanı. Kadınların sessiz davranışlarını okumayı öğren, onları anlamak için içgüdülerine güven ve her adımda kendin olmaktan vazgeçme. Çünkü gerçek çekim, gerçek istek ve gerçek sevgi sadece içten gelen samimiyetle var olur. Kadınların seni gerçekten istediği o an, sen kendi gerçekliğinle ve sessiz gücünle ortaya çıktığında kapılarını açar. İşte o zaman hayatında yepyeni bir sayfa açılır. Duygusal derinlik, karşılıklı anlayış ve kalıcı bağlarla dolu. Hazırsan bu yolculuk tam da şimdi başlıyor. Çünkü sen hak ettiğin aşkı ve değeri bulmak için tüm donanımlara sahipsin. Ve kadınların kalbini kazanmak, onlara dokunmak senin doğal hakkın. Unutma, bu sadece bir başlangıç. Her yeni gün, her yeni an o sessiz dili biraz daha öğrenmek, biraz daha hissetmek için bir fırsattır. Ve sen bu fırsatları yakaladığında hayatının en anlamlı ve özel ilişkisini inşa edeceksin. Şimdi derin bir nefes al ve içindeki o sessiz gücü hisset. Kadınların seni gerçekten istediği o büyülü anı karşılamaya hazır ol. Çünkü sen bunu hak ediyorsun.